Küçük bir kasabanın karanlık sokaklarında dolaşan tekinsiz bir hurdacı vardı. Her gece hurda arabasını sürükleyerek kasabanın sessiz caddelerinde dolaşır, kimsenin cesaret edemediği saatte kapı kapı dolaşıp eski eşyalar toplardı. Onun adı, yıllar önce çökmüş olan bir evde duyulan fısıltılarla birlikte korkutucu bir hikayeye dönmüştü. Bu hurdacı, sıradan bir insan gibi görünse de aslında kasabadaki çoğu kişi onun hakkında pek az şey bilirdi. Her akşam paslanmış eski lambalar, kırık aynalar ve terk edilmiş oyuncaklar toplardı. Ancak bu eşyaların bir ortak yanı vardı. Her biri korkunç olaylara tanıklık etmiş, trajedilerin izlerini taşıyan eşyalar. Bir gece genç bir çocuk arkadaşlarının cesaret oyununa kapılarak hurdacının peşine takılmaya karar verdi. Çocuk, hurdacının fark etmediğini düşünerek adımlarını sessizce takip etti. Hurdacı, eski bir fabrikaya vardığında durdu ve arabasındaki eşyaları yere yaymaya başladı. Çocuk ise uzaktan olup biteni izliyordu. Hurdacı eski eşyaları yere dizerken her birine fısıldıyor ve onları dikkatlice yerleştiriyordu. Bir süre sonra hurdacı eski, kırık bir aynayı eline aldı ve karanlıkta kendi yansımasına bakarken aynanın içinden gelen fısıltılar duyulmaya başladı. Çocuk ne olduğunu anlamaya çalışırken aynanın içindeki karaltının hurdacının hareketlerine cevap verdiğini fark etti. Yavaşça yaklaşıp daha iyi bakmak isterken ayakları eski bir demire takıldı ve büyük bir gürültüyle yere düştü. Bu sesle hurdacı aniden çocuğa döndü. Bakışları kasvetli, gözleri ise soğuktu. Çocuk ayağa kalkmaya çalışırken hurdacı yavaşça ona doğru yürümeye başladı. Çocuk korkuyla geri çekilerek Ne yapıyorsun?" diye sordu. Hurdacı kısık bir sesle fısıldadı. "Bu eşyalara sahip olanların sonu nasıl oldu biliyor musun? Bu aynaya bakan herkes kayboldu. Artık onların hikayesi benimle birlikte ve şimdi sen de onların arasında olacaksın." Çocuk dehşet içinde koşmaya başladı. Ancak sanki tüm sokaklar birbirine karışmıştı. Ne kadar koşarsa koşsun aynı yere, hurdacının yanına geri dönüyordu. Fakat her dönüşünde hurdacı bir adım daha yaklaşmış olarak karşısına çıkıyordu. Çocuk sonunda dizleri üzerine çöktü, çaresizce hurdacının ağır ve düzenli adımlarını dinledi. Hurdacı çocuğun önünde durup eski, paslı aynayı ona uzattı. "Bu aynada kendine bak ve gördüğün her şeyin ardındaki karanlığı kabul et," dedi. Çocuk korkuyla aynayı geri itmeye çalıştı fakat aynadan yükselen uğultular ona sanki binlerce insanın acı içinde inlediğini hissettiriyordu. Aynadan çıkan karaltılar duman gibi etrafını sararak çocuğun zihnine fısıldamaya başladı.
Yıllar önce kasabada kaybolan insanların aynanın derinliklerinde sıkışıp kaldığını fark etti. Çocuğun gözleri giderek daha donuk bir hale gelirken onların yaşadığı dehşeti, korkuyu ve çaresizliği hissetti. O gece çocuğun gözlerinde parlayan son ışık da sönmüş, ruhu hurdacıyla aynanın derinliklerine hapsolmuştu. Hurdacı, aynayı eski yerine, arabanın üstüne koyarken fısıldadı. Bir ruh daha koleksiyona katıldı. Ardından eski fabrikadan çıktı. Kimseye görünmeden karanlık sokaklarda kayboldu. O geceden sonra hurdacıyı gören hiç kimse onunla göz göze gelmeye cesaret edemedi. Kaybolan çocuğun ailesi ise her gece onun geri dönmesini bekleyerek evlerinin penceresini açık bıraktı. Fakat ne hurdacı ne de çocuk bir daha görüldü. Aylar sonra bir sabah kasabanın meydanında eski bir aynanın önünde titreyerek duran yaşlı bir kadın görüldü. Aynaya bakarken sessizce ağlıyordu. Onun ardında kasaba halkı toplanmış, sessizce kadını izliyordu. Herkes gözlerini aynadan uzak tutuyordu fakat yaşlı kadın sanki aynanın içinde kaybolmuş birini arıyormuş gibi gözlerini ondan ayıramıyordu. Gözyaşları yanaklarından süzülürken dudakları titreyerek bir isim fısıldadı. Kimse anlamadı ama sesindeki acı herkesin içini ürpertti. Kadın, aynaya baktıkça yüzü solgunlaşmaya, gözleri donuklaşmaya başladı. Kasabalılar ona yardım etmek için ileri bir adım atmaya niyetlendiklerinde, kadın aniden aynanın önünde diz çöktü. Ellerini soğuk aynanın yüzeyine koydu ve sanki bir el ona cevap veriyormuş gibi derin bir nefes aldı. Son bir çığlık duyuldu, fısıltılara karışmış bir haykırış. Onun ruhu da hurdacının kurbanları arasına katılmıştı. O günden sonra kasabanın meydanındaki eski ayna, kimsenin yaklaşmaya cesaret edemediği bir lanet simgesi haline geldi.